Ya bizim <clears throat> oda olarak bu konularla bilgimiz var ama konu 2 yıllık değil. Bunları kendileri pazarcı esnafını o şekilde lanse etmek istiyor ve bizde kararlarımız var. Komple burada bizim kendi 2022 2 18 2 2022'de Kütahya Valiliğinin vermiş olduğu bize bir yazı var. Burada bir yazı var. Burada komple Pazarcılar Odası'na ve en sonunda da şurada şöyle bir ibare konuluyor. Pazar yeri yapılıncaya kadar geçici süre ile olmak üzere koşullanır diye burada bir yazımız var. Buyurun şöyle yazıyor burada. Burada 2 yıllık işte Hakan'ın bu işten bilgisi vardı. Pazar yeri 2 yıllığına buraya taşındı. 2 yıl sonra kalkacaktı. Belediyeden ve diğer arkadaşlarımız pazar yerinde böyle bir söylenti çıkarmaya kalkıyorlar. Kesinlikle böyle bir söylentiye biz kabul etmiyoruz. Burada da var tekrar karar. Kütahya Valiliği'nin, Kütahya Valiliği İl Trafik Komisyonu'nun kararıdır arkadaşlar bunlar. Burada da zabıta müdürümüzün bize tebliğ ettiği kağıdımızdır. Tebliğ ettiği kağıttır bize. Burada da komplesi yazıyordur. Şöyle buyurun. 2022 yılında alınan kararda geçici süre ile diyor. Burada süre belirtilmiyor. Pazar yeri yapılana kadar geçici süreyle diyor. Burada 2 yıl kalkarız, 3. yıl kalkarız. Böyle bir söylentinin aslı yoktur. Bunları da kim görmek istiyorsa, kim bakmak istiyorsa odamızdan alınabilir. Bizim bunlar komple Kütahya İl Trafik Komisyonu'ndan gelen kararlarımızdır. Böyle bir şeyin aslı yoktur. 2 yıl süreyle, 6 ay süreyle, 3 yıl süreyle bu pazar yeri burada dursun. Ondan sonra kalksın. Öyle bir kesinlikle söylentisi yoktur. Biz de kararla, biz evrakla konuşuruz, kağıtla konuşuruz, kanıtla konuşuruz. Bu konuda Kütahya halkımızın ve pazarcı esnafımızın duyarlı olmasını bekliyoruz. Biz de odamızda esnafımız bu kağıtları, bu evrakları isteyen olursa gelip bizzat gösterebiliriz. Sakıncası yok, verebiliriz de. Bizim hiçbir şekilde oranın altına 2 yıl burada kalsın, imza atalım, ondan sonra tekrar bakarız. Öyle bir söylemimiz kesinlikle yoktur.